Beşler çarpım tablosunu kolay ezberlemek için pratik yapmaya hazır mısınız? beş kere bir beş, beş kere iki on, beş kere üç on beş, beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, beş kere sekiz kırk, beş kere dokuz kırk beş, beş kere on elli, beş kere bir beş, beş kere iki on, beş kere üç on beş, beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, beş kere sekiz kırk, beş kere dokuz kırk beş, beş kere on elli, beş kere bir beş, beş kere iki on, beş kere üç on beş, beş kere dört yirmi, beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, beş kere sekiz kırk, beş kere dokuz kırk beş, beş kere on elli.